Merhaba, ben Özge Küçükkaya. otuz gün yoga harekete geç serisine hoş geldin. Ben de bu sene harekete geçmek istiyorum ama motive olamıyorum diyorsan, ne yaptıysam olmuyor, kendime uygun olan hareket pratiğini bulamadım, bu yüzden disiplin sağlayamıyorum diyorsan, kafam o kadar dolu, bedenimle olan bağlantım o kadar kopuk ki odaklanamıyorum diyorsan, otuz günlük yoga ile harekete geç serisiyle bu döngüyü beraberce kırabiliriz. Bu yolculukta otuz farklı dersi birlikte deneyimliyor olacağız. Kendimizle bağlantımızı güçlendireceğimiz, bedenimizi, nefesimizi, zihnimizi düzenleyeceğimiz bu sürecin ilk dersine hazırsak hadi hemen başlayalım. Rahat bir bağdaşa doğru gel. Sol topuğu hafifçe içeri, sağ topuğu onun birazcık önüne doğru alarak kolların, ellerin rahat. Ellerin dizlerinin üzerine yerleşebilir. Öncelikli olarak derin bir nefes alalım. Aldığımız nefesi burnumuzdan sakince veriyoruz. Tekrar burnundan nefes al. Aldığın nefesi sakince burnundan yeniden ver. Nefes alış veriş sürecinde karnında ve göğsünde nasıl bir hissiyat var hisset. Nefes alışında göğsün, karnın yükseliyor, köprücük kemiklerine kadar bütün beden nefesle doluyor. Nefes verişinle karnın hafifçe sönüyor, göğsün sönüyor. Şimdi sağ elini karnına, sol elini göğüs kafesinin üzerine yerleştir ve biraz ellerimizle bedenimizdeki hissi gözlemleyelim. Alırken nefes karnın yükselirken avuç için doluyor. Göğsün yükseliyor, köprücük kemiklerine kadar bütün bedeni bir balon gibi doldur. Nefes verişinle karnını bırak, göğsünü bırak. Burnundan hep. Alırken nefes karnını doldur. Göğsü doldur, köprücük kemiklerine kadar bedeni nefesle doldur. Verirken karnını boşalt, göğsünü boşalt. Nefes alışınla karnı doldur, göğsü doldur, köprücük kemiklerine kadar bütün bedenini doldur. Nefes verişinle karnını boşalt, göğsünü boşalt. Alırken nefes, karnı doldur, göğsü, köprücük kemiklerine kadar bedeni doldur. Verirken karnını boşalt, göğsünü boşalt. Tekrar aldığın nefesle karnını doldur, göğsü doldur, bütün bedenini.
Verirken karnını sakince boşalt. Göğsünü boşalt. Yavaşça ellerini yere yerleştirip dört ayak, eller ve dizlerin üzerine doğru geliyoruz. Eller omzun altında, parmakları güneş ışınları gibi açtın. Kalçanın altında da dizlerin olsun. Dizler bitişik değil, dizlerde kalça genişliği aralık olsun. El parmaklarını güneş ışınları gibi açarak matına yerleştir. Bütün avuç içi yerde olsun. Oturma kemiklerini tavana doğru kaldır. Göğsü karşıya doğru aç. Al derin bir nefes. İnek pozundasın. Verirken kuyruk sokumunu içeriye yuvarla. Sırtını kamburlaştır. Ellerinle matını ittin. Alırken nefes tekrar aç göğsünü karşıya doğru. Omuzlarını kulaklarından ayır. Oturma kemiklerini tavana, karnını serbestçe yere doğru bırakırken açtın kalbi. Verirken nefes kuyruk sokumunu yuvarla. Yavaş yavaş bel omurları, sırtın ortası, sırtın üstünü yukarıya doğru ittir. Alırken nefes aç göğsü, hisset omurgadaki uyanışı, omuzları kulaklardan ayır, göğsü karşıya doğru aç. Verirken nefes kuyruk sokumunu içeriye doğru yuvarla. Sırtını hafifçe kamburlaştır. Ellerinle matını ittin. Al nefes, tekrar natural pozisyonunu buldun. Ayaklarının parmak köklerini tak matına. İki dizini yerden kaldır ve aşağı bakan köpek pozuna yerleştin. Hemen ellerini kontrol et. Ellerin arası omuz genişliği. Ayaklarının arası kalça genişliği. Başın kollarının arasından erisin. Şimdi biraz pedal çevirelim burada. Isıtalım bacaklarımızın arkasını. Topuklar tek tek kalkıyorlar ve iniyorlar. Nefes sakin. Hisset burnundan giren nefesi ve çıkan nefesi. Başın, gövdenin üst kısmı biraz sallanabilir. Sağa ve sola. Kalçanı hafifçe sağa ve sola çevirebilirsin. Biraz organik hareket et burada. Pratiğin başları beden akışında ve doğal olsun. Eller aktif bir şekilde geri itmeye devam ediyor. Kalça yükseliyor. Ve yavaşça sabitlendin. Aşağı bakan köpek pozunda. Eller matı itsin. Kol kasları uyanıyor. Parmakların kökü. Parmakların ucunun yere itişiyle. Topukların değmiyor olabilir. Dizlerini hafifçe büküp topukları yere doğru itebilirsin. Eğer değebiliyorsa değdir ya da dizlerin bükülüyken hafifçe topuklarını yere uzatmaya çalış. Zaman içerisinde değmeye başlayacak aşağı bakan köpekte ama belli bir süre gerekiyor. Ellerinin arasına doğru bakışlarını çevir şimdi. Sağ dizini karnına çek. Sağ adımını sağ elinin dışına gönder. Karşıya doğru bak. Al derin bir nefes burnundan.
Sakin bir nefes ver. Ellerle yeri ittir. Yavaşça sağ adımı geriye doğru tekrar gönder. Dizler bükülü bir aşağı bakan köpeğe geldin. Uzun bir omurga uzattın. Oturma kemiklerini tavana. Dizler hafif bükülü, topuklar aşağıya doğru bakıyor. Şimdi ileriye tekrar bak. Sol adımını sol elinin dışına karşıya doğru aç göğsü. Burnundan nefes al. Omuzlarını hafifçe kulaklarından ayır. Burnundan nefes ver. Ellerinde it matı. Hop gönderdin sol adımını geriye. Dizler bükülü, uzun bir aşağı bakan köpek. Omurga uzun. Hafifçe yapabiliyorsan topuklarını arkaya doğru it. Nefes al, bacaklarının arkasındaki gerginliği, omurgadaki uzamayı hisset. Nefes ver. Tekrar burnundan nefes al. Sakince ver. İki dizi şimdi yere doğru indiriyoruz. Ellerimizi omuzlarımızın altına biraz geriye doğru yürüttük. Ön kolları yere doğru indiriyorum. Ellerimin arası omuz genişliği açık. El parmaklarım tekrar güneş ışınları gibi açık. Parmak uçlarım ve parmak köklerimle sıkıca tutuyorum yeri. Dirseklerim, ön kollarım yavaşça yerden kalkacak. Süzülüyorum ellerimin arasından. Dirsek başlarım yükseldi. Kobra pozu. Omuz başlarınızı arkaya doğru yuvarlayın. Dirsekleri hafif bir şekilde bükerek gövdeyi çerçeveleyelim. Açalım boynun önünü. Alın nefes burundan. Sakince ver. Geniş bir gövde, açık bir göğüs, kalp, boğaz alanı. Nefes al. Tekrar burada. Nefes verişinle yavaşça göğsünü aşağıya doğru bırak. İki eli matının dışına çıkar ve ellerinin parmak uçlarında olsun. Avuçlar kalktı. Alırken nefes, kobra için aç göğsünü, omuz başlarını yuvarla arkaya doğru. Kaldırıp kendini pelvise kadar, leğen kemiğine kadar kaldır, aç göğsünü. Nefes verişinle yavaş bir şekilde aşağıya doğru bırak. Omurgayı, beli hisset. Alırken nefes, açıyorsun kendini, omuz başlarını arkaya doğru yuvarla. Göğüs açık. Verişinle sakin bir şekilde mata doğru gel. Aldığın nefesle açtın göğsü. Omuz başlarını yuvarla, genişlet kendini. Nefes verişinle sakin bir şekilde göğüs, karın, gövde yere doğru geliyor. Son kez. Al nefes, kalp alanı açılıyor. Omuzlarını arkaya doğru yuvarla. Genişle, dirseklerin hafifçe bükülü, gövde uzun ve açık. Yavaş bir şekilde göğsü yere doğru bırak. Ellerini yere yerleştir. İt yeri birazcık dizlerinin ve ellerinin üzerine tekrar geldin. Dört ayak pozundayız.
Şimdi burada ellerinizi iki tarafına doğru çevirin matın. İki uzun tarafına doğru baksın parmaklar. Sol omzunla sol el bileğini biraz geçtiğin bir yere gel. Merkeze. Şimdi sağ omzunla sağ el bileğini geçtiğin bir yere gel. Tekrar merkeze. Sol omzunla sol el bileğini geç. Hisset bileğin önündeki ön koldaki gerginliği, uzamayı. Gel tekrar sağ omuzla geç ve tekrar gel. Elleri yerleştiriyorum yere. Ve ayaklarımın parmak köklerini taktım. Dizlerimi yerden kaldırdım. Aşağı bakan köpek pozundayım. otuz günlük yolculuğumuzun ilk dersindeyiz. Aşağı bakan köpek duruşunda dizleriniz hafif bükülü olabilir. Ellerle it, itin yere. Bu derste pratiğimizin tohumlarını ekeceğiz. Sağ bacağını yukarıya doğru kaldır şimdi. Kalçanı açmadan kaldır. Ayak parmakların yere baksın. Ayağın flex. Çok fazla yükseltme bacağı. Kalça hizasında kalsın. Sağ dizini bük şimdi, sağ topuğunu kalçana çek. Dizi bir tık aç yukarıya. Ve sol ayağının parmak ucuna yüksel. Aşırı açmıyorsun dizini. Kalça hizasında kalıyor. Sağ dizi karnına doğru çekmeye başla. Yavaş yavaş getir sağ adımı ellerinin arasındaki en yakın noktaya. Eğer ki gelmediyse, ortada kaldıysa tutup elinle öne taşıyabilirsin. Şimdi yavaşça sağ ayağı hafif sağa, sol ayağı hafif sola kaydır. Ellerin kalbin önünde bir lunge pozuna geldin. Burnundan nefes al. Nefes verirken kolları yukarıya doğru uzat. Bakışlarını da eline doğru çevir. Dengeni kur. Burnundan tekrar nefes al. Nefes verişinle eller yavaşça yere geliyor. Sağ adım geriye, sol adım öne gelsin. Sol adım sol, hafifçe solda, sağ adım sağda olabilir. Ellerini kalbinin merkezine doğru al. Dengeni kur. Avuçlar birbirini iterken kollar da uyanıyor. Nefes al burada. Verirken iki kolu yukarıya doğru kaldırıyorsun. Ve merkezinden yükselen kollarındaki enerjiyi hisset. Burundan nefes al. Verirken nefes, eller kalbin önünden yere geliyor. Bacak arkaya döndü. Plank pozuna geldin. Güçlü bir şekilde ellerinle matını ittirerek kal. Ve core aktif. Olabildiğince sırtı yukarıya doğru ittiğin bir alan. Sağ adımını matının dışına doğru çıkar. Şimdi tut burayı. Göbek deliği omurların içine kal burada.
Tekrar sağ adımını ortaya doğru getir. Gücü hisset ellerinin altındaki. Sol adım matının dışına doğru çıkar. İttir yere. Değiyor ayak parmak ucun yere. Tekrar getir ortaya doğru. İki dizini yere doğru indir. Yavaşça kalça topuklara çocuk pozu. Alnın yavaşça yere gelsin. Kollar rahat olsun. Nefesini alırken ellerle matı çekerek, sırtını yuvarlayarak dört ayak pozuna doğru getir kendini. Kalçan topuklarından ayrıldı. Şimdi burada yavaş bir şekilde pelvisi iki el bileğinin arasına leğen kemiğini bırakarak omuz başlarını arkaya doğru yuvarla. Kobra'ya geldin. Al derin bir nefes burada. Aç omuzlarını geriye doğru. Dirsekler hafifçe gövdeye çerçeveli. Tekrar gelirken kalçayı gökyüzüne doğru gönderiyorsun. Eller omuzlarının altında dört ayak. Ve yavaşça çocuk pozuna gel. Al burnundan nefes. Sakince ver. Tekrar nefes al. Rahat bir nefes ver. Yavaşça aşağı bakan köpek için ayaklarının mata tak, dizlerini yerden kaldır, aşağı bakan köpek duruşuna yerleş. İki elin arası omuz, ayakların arası kalça genişliği. Alırken nefes sol bacağı kaldır şimdi yukarı. Kalça hizasında aralık olsun. Burnundan nefes al. Sağ ayağının parmak ucuna ver, yüksel nefes verirken. Sol topuğu kalçaya çek. Sol ayak flex ve kalçanı aç hafif. Nefes al burada. Yavaşça sırtı yuvarlayarak sol dizini getiriyorsun. Karnına doğru çektin ve sol adım ellerin arasına gelsin. En yakın nereye gelebiliyorsa bırakıyorsun oraya. Daha geride kaldıysa öne taşıyabiliriz elimizle tutarak. Şimdi burada tekrar lunge pozuna geleceğim. Ellerimi kalbimin önüne birleştirdim. Lunge pozuna geldim. Alırken nefes arkadaki adımımla öne geldim. Sandalyedeyim. Kuyruk sokumunu hafifçe içeriye doğru yuvarla. Tekrar sağ ayağı kaldır. Geriye doğru gönder. Lunge'a gel. Sağ adımla öne doğru gel. Bakışların tek karşıda bir noktaya sabit. Öne doğru getir. Kuyruk sokumu hafifçe içeriye. Tekrar sol ayağı ağırlığı transfer et. Odağında kal. Sağ adımını arkaya gönder. Geldin, eller kalbin önünde bir lunge'dasın. Odağı kaybetme. Son kez. At adımını öne doğru. Sandalye pozuna gel. Kuyruk sokumu hafifçe içeriye, omuzlar kulaklardan ayrıldı. Yavaşça ağırlığı transfer et. Kaldır ayağını geriye doğru gönder. Şimdi arkadaki dizini yere bırak. Sağ dizini. Aç göğsü yukarıya doğru. Al nefes burnundan.
Isıyı hisset bedenindeki, sakince ver. Tekrar burnundan nefes al, kalçanı öne ve yere doğru ittir. Nefes verişinle ellerini yere koy. Sol ayağını biraz öne yürütüp sol bacağını düzleştir. Burada ellerin yere değmiyor olabilir. Esnekliğin şu an için yeterli olmayabilir. Böyle bir durum için ellerinin altına blok alabilirsin ya da kalın sert kapaklı kitaplar alabilirsin. Şöyle iki bloğumu elimin altına alıyorum ve göğsümü yavaş yavaş bacağıma doğru yaklaştırıyorum. Başımı bıraktım. Ardha Hanumanasana pozundasın. Nefes alıp verirken gövdeni bacağına doğru yaklaştır. Nefesi hisset. Öne doğru katlanırken bacaklarının arkasındaki esnemeyi hisset. Son kez al nefes, açıl biraz karşıya doğru. Verirken yavaşça ayak tabanını yere basıyorsun. Blokları kenara al şimdilik. Elini yere yerleştir. İki elin ayağını çerçeveliyor olsun. Ve sağ dizi yerden kaldır. Sol adımını geriye gönder. Plank pozundasın. Güçlü bir plank. Ellerle bir matı ittir. Şimdi isteyenler çaturangadan geçebilir. Dirsekleri doksan dereceye bükerek ya da tamamen gövdeyi bırakacağız. Dirseklerimi bükerek yavaş bir şekilde isteyenler çaturangada kaldı ya da bırakıyorsun göğsünü yere doğru. Tamamen gövdeyi yere bıraktın. Açıyorsun buradan göğsü. Kobra ya da yukarı bakan köpek. Çaturanga yaptıysan aç göğsünü, al burnundan. Sakince ver. Tekrar burnundan nefes al. Verişinde çeneni göğsüne al. Ayaklarını mata tak. Kaldır dizlerini yerden ve geldin aşağı bakan köpeğini buldun. Dizlerin hafif bükülü ve topuklarını hafif bükülü olduğu yerden yere doğru itmeye devam et. Değmesin. Zaman içinde değecek. Benim gibi görünmeyebilir. Buna hiç aldırış etmeyin. Topuklarınızı yere doğru itmeye ve bacaklarınızın arkasını hissetmeye çalışın sadece. Burundan nefes alıyoruz. Nefes veriyoruz. Yavaş ellerin arasına doğru bak. Sağ bacağını yukarıya doğru kaldır. Üç bacaklı köpektesin. Sağ topuğunu kalçana çek. Ve sağ adımı getir. Ellerinin arasına doğru gönder. Gelmediyse öne taşıdın yavaşça.
Şimdi sağ ayak hafif sağ, sol ayak hafif sola doğru geçsin ve dengeli bir merkez bulalım kendimize ayaklarımızla. Ellerin kalbin önünde bir lunge'da buluşalım. Nefes al burada. Karşıda kendine bakacak tek bir odak noktası bul. İki el birbirini ittirdiğinde kollar da uyansın. Arkadaki adımı tek hamlede Utkatasana sandalye pozuna getir. Kuyruk sokumunu yuvarla içeriye. Tekrar sol ayağını kaldırıp arkaya doğru gönder. Yavaşça gel, arkadaki adımla öne. Kuyruk sokumunu hafifçe içeriye. Tekrar geriye doğru gönder. Tekrar at adımını öne doğru. Sabitlen burada, sandalyedesin. Yavaşça geriye doğru gönder. Son kez at arkadaki adımı öne doğru, kuyruk sokumunu yuvarla. Gönder bacağı geriye. Al nefes, aç kolları yukarıya, genişle. Ver nefes, sol dizi yere doğru indir. Biraz daha kalçayı şimdi diz yere indiğinde açın yukarıya doğru. Kalçayı biraz daha aşağıya derinleştir. Kollar yukarıya, yarım hilal, Anjaneyasana pozu. Nefes al burada. Nefes verişinle iki elini yere. Bacağını düzelt. Ardha Hanumanasana ayağı bir tık öne yürütüp sağ bacağı düzeltelim. Sağ ayak parmaklarını bileğe doğru çek. Ellerimiz yere gelmiyorsa elleri bacağın üzerine koyabiliriz ya da bloklarımızı alabiliriz. Blokları al ellerinin altına, ayağını flex yaparak nefes al, açıl. Verişinle öne doğru kapandın. Burundan nefes al. Burundan sakin bir nefes ver. Tekrar burnundan derin bir nefes al. Rahat bir nefes ver. Son kez burnundan nefes aldın. Verdin yavaşça. Başı kaldır, göğsünü kaldır. Sağ ayağı kendine doğru çekerek dizleri beraber bir araya getir. Blokları kaldırabilirsin şimdilik. Ellerin ve dizlerin üzerindesin. Dört ayak pozuna geldik. Buradan iki ayağını sola doğru bırakıp kalçanı yere sağa doğru bırak ve bacaklarının ikisini öne doğru uzat. Sağ ayak tabanını sol iç bacağına yerleştir. İki kolu yukarıya doğru kaldır. Al nefes burnundan. Nefes verirken ayağından ileriye doğru uza. Alırken nefes tekrar kollarını kaldır yukarı. Verirken nefes bacaktan ileriye doğru uza. Al nefes, kaldır kolları yukarıya. Ver nefes, öne uza.
Son kez al nefes, kolları yukarı kaldır. Verişinle öne doğru uzatın. Kapan burada şimdi. Üç nefes kalacağız. Ellerle ayağı tutabiliyorsan tuttun. Tutamıyorsan alt bacağını tuttun. Ve burada kalıyorsun. Göğsünü bacağına yaklaştır. Yavaşça başı kaldır. Bacak değiştirelim. Sol ayak tabanı sağ iç bacağa geldi. Sağ bacak öne uzadı. Kolların ikisini de yukarıya kaldırıyorum. Aldım nefes burundan. Nefes verirken öne uzuyorum. Alıyorum nefes, yükseliyorum kollarımla yukarı. Verirken nefes öne katlan. Topuk oturma kemiği yere itsin. Alırken nefes, yükseldin yukarı. Verirken öne katlandın. Son kez aldığın nefesle yüksel yukarı. Verdiğin nefesle bacağına doğru katlan. Burada kalacağız. Üç nefes. Ayak, bacak, nereyi tutabiliyorsan tutup göğsünü bacağına yaklaştır. Ve nasıl hissettiğine bak şimdi. Bu pozlar aracılığıyla içerideki hisler nasıl değişiyor? Nefes aracılığıyla nasıl değişiyor hisset. Hareket. Ve yavaş bir şekilde kaldırdın kendini. Ve bir bağdaş pozisyonuna doğru getir şimdi kendini. Rahat bir oturuş, bir bağdaş olsun. Sol kolunu yukarıya doğru kaldır. Sol elini getir. Kalçanın arkasında yere, parmak ucunda ya da avuç için tam basabiliyorsa avuç içinde yerleştir. Şöyle yani yandan gösterdim. Sol kolu yukarıya kaldırıyorum. Sol elimi arkaya, kalçamın arkasına çok uzak olmayan bir mesafeye. Sağ elimi de sol dizime yerleştirdim. Sol omzumu arkaya ve geriye doğru açıyorum. Ve sol omzumdan arkaya doğru bakışlarımı taşıdım. Nefes aldım. Hisset çevrilmeyi. Nefes veriyorum. Tekrar nefes al burnundan. Nefes ver.
Bir kez daha burnundan nefes al. Verirken merkeze doğru gel. Sağ elini arkaya yerleştir. Kalçanın arkasına sol elinde sağ dizine yerleştir ve sağ omzundan arkaya doğru bakışlarını çevir şimdi. Ve bakışlar sağ omuzdan arkaya giderken hisset çevrilmenin bedenindeki yansımasını. Son kez. Yavaşça merkezimize döndük. Ve ellerini kalbinin önünde birleştir. Gözlerini kapat şimdi. Yaptığın hareketlerin yarattığı kimyasal değişimi hisset. Farkındalığı hareketinin içine taşımak, nefesini, beden parçalarını hissediyor olmak. Şu an nasıl duyumlar yaratıyor sende? Nefes al burnundan. Nefes ver. Tekrar burnundan nefes al. Nefes ver. Çeneni hafifçe göğsüne doğru al. Gözlerini kırpıştırarak kendi değerli varlığına doğru aç. Namaste. otuz gün yoga Harekete Geç serisinin ilk dersini tamamladık. Bu derste hedeflerimizin, niyetlerimizin tohumlarını ektik. Dersle ilgili deneyimlerinizi videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Bu dersin için zorlu olduysa sıfırdan yoga başlangıç serisine başlamanızı öneririm. O serinin linkini açıklama kutusuna bırakıyor olacağım. O da otuz günlük bir yoga yolculuğu. Nasıl yoga pozlarını adım adım temelden itibaren gerçekleştirebileceğinizi öğretiyorum o seride. O yüzden o seriyi de mutlaka bir zaman bulduğunuzda yapmanızı öneririm. Bu seri size aşırı zor geldiyse ona geçin. Instagram üzerinden özge nokta küçükkaya hesabıyla bulabilirsiniz. otuz günlük yoga harekete geç serisinin ikinci dersine görüşmek üzere. Hoşça kalın.